Yemek yedin mi?
Hedef zirve. Başka yok.
Yavaş yavaş peynire doğru. Balı en sona.
Böyle dönelim yoksa şuradan patika yoldan köşeye gidip tekrar dönelim.
Buradan gidelim, köşeden tekrar dönelim.
Şu üst ağaçtan, ağaçların olduğu yerden en son ağaç. En son ağaçtan şu iki görünen ağacın arasında patika yol geçiyor.
Patika yol geçiyor, görünüyor zaten.
Oradan geçeceğiz. Ya
o zaman biraz daha yukarı gidip yan yol yapacağız.
Tamam.
Dönüyor mu? Tek sefer olsun.
Oradan geldik mi? Yok mola ver.
Yok dönmeyelim ya yani.
Halbuki ilacı.
Katırıma yükledim meşe hartamasını, meşe hartamasını, meşe hartamasını. Katırıma yükledim meşe hartamasını, meşe hartamasını, meşe hartamasını. Sen nereden öğrendin adam aldatmasını, adam aldatmasını, adam aldatmasını? Kız nereden öğrendin adam aldatmasını, adam aldatmasını, adam aldatmasını? Mısır'ı kuruttun mi, ambarda duruttun mi? Ninnen çarık giyer idi, bunları unuttun mu, bunları unuttun mu?
Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Nanay gülüm nanay, kopya gülümsün nanay. Nanay, nanay, eski yarimsin nanay.
Yine mesafe yine o zaman. Pınar başında daha kolay. Yok efendim. Ya biz yok biz şeyde biz zaten o dik çatı biz yorulduk yani.
Başkana gelen bir abi var ya.
O tarafa alır bu tarafa gelsek
Yok sıra böyle dizilsin.
Biraz daha genişlenebilir.
Öne geçme. Sıraya geç.
Arada ulalım.
Tekel yana geçip sonra çözmek yasak mı?
Değil mi?